Gidelim buradan. Daha fazla kalmak istemiyorum. Sevmedim burayı. Gidelim. Ne olur Rajdip, gidelim buradan.
Kes sesini artık. Seni adamın yanına ben götürdüm. Ben onunla iş anlaşması yaptım. Eline yüzüne bulaştırmasan olmazdı değil mi? Adamı dinlesen ölür müydün sanki? Her zamanki gibi hayatımı mahvettin. Hiçbir şeyi doğru düzgün yapamıyorsun. Senin yüzünden her şey mahvoldu. Git buradan. Laftan anlamayacaksın değil mi?
Hastaneden arıyorlar.
E açsana.
Ama...
Belki acil bir şeydir Molly, hadi.
Alo, evet. Dinliyorum, evet. Tamam. Hemen geliyorum. Ee... Alo? Kunal, şarjım bitti. Acil bir durum olmuş sanırım. Hastaneye gitmem gerekiyor. Of, çok da uzak.
Merak etme, ben seni götüreceğim. Hadi gidelim.
Üzgünüm canım. Birlikte vakit geçirmek istediğimi söylerken şimdi böyle oldu.
Olsun. Bir hayat kurtaracaksın. Hem ben anladım. Bizim hayatımız bundan farklı olmayacak. Aramızda her zaman bir üçüncü kişi olacak.
Kes sesini artık. Seni adamın yanına ben götürdüm. Ben onunla iş anlaşması yaptım.
Sana karşılık ben de kocana istediği iş yerini kuracağım.
Hayır.
Bu doğru olamaz. Rajdip, doğru değil değil mi? Lütfen sinirlendiğin için öyle dedin. Öyle değil mi? Böyle bir şey yapmadın, öyle değil mi?
Kes sesini! Boş boş konuşuyorsun çan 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 çan. Beynimi yedin resmen. Makica doğru söylemiş. Seni ona ben götürdüm.
Üçüncü kişi kim?
Üçüncü kişi genellikle karı koca arasına giren kişidir.
İyi de...
Hani şu koşarak gittiğin yani. İkinci aşk.
Kunal, ben sadece işe gidiyorum.
Tamam işte. İşin ikinci aşkın değil mi? Sürekli aramıza girip duruyor.
Kunal, saçmalama lütfen. Ödümü koparttın. Ben de aramıza giren kişiyi düşünüyordum.
Hadi gidelim.
Ne o gözünü diktiğinde bakıyorsun? Geri kafalı şey ne olacak? Büyük şehirlerde bunlar normal diyorum. İnsanlar nam, ün, para için yapıyor bunu. Şehirde insanlar nasıl para kazanıyor sanıyorsun sen ha? İnsan bir şeyler elde etmek için fedakarlık yapmayı bilecek. Ben senin kocan değil miyim? Sen kime dua ediyorsun? Söylesene, kime dua ediyorsun? Kimin uzun ömrü için her sene oruç tutuyorsun? Ben sana ne dedim ha? Ben sana ne dedim? Gidip Makiça'yla vakit geçir dedim ama sen sözümü dinlemedin yine. Sana zor durumdayım dedim. Çok borcum var dedim. Demedim mi? Söylesene. Demedim mi? Makiça'yı kaybedersek mahvoluruz dedim. Dedi mi demedim mi? Dedi mi demedim mi? O halde neden tamam dedin bana ha? Neden? Ha? Ne diye bana sana yardım edeceğim merak etme diye söz verdin? Ben seni oraya iznini alıp götürdüm öyle değil mi? Ama sen? Meğer sen ne iki yüzlüymüşsün. Bana ihanet ettin. Geri kafalı seni. Senin yüzünden ne kadar kaybettim haberin var mı? Makiça benim son umudumdu. O da kayıp gitti. Yaşamışım, ölmüşüm umrunda değil ki. Senin tek derdin ideal eş olmak.
Yeter artık. Böyle, böyle bir konuda sana destek olabileceğimi nasıl, nasıl düşünürsün? Ben senin karınım. Doğmamış çocuğunun annesiyim. Sen kalkmış benim üzerimden anlaşma yapıyorsun.
Ne dedin sen?
Ben...
Ne dedin sen?
Rajdip. Ben, ben, ben... Rajdip lütfen beni dinle. Rajdip lütfen. Rajdip lütfen, lütfen.
Canım teşekkür ederim. Dikkatli kullan.
Molly bak, ameliyattan çıkınca ara beni. Tek başına dönme. Ben gelip seni alacağım, tamam mı?
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Ben sana çocuk istemiyorum demedim mi? Ha? Demedim mi? Arkamdan iş mi çeviriyorsun sen? Bir de haberim olmadan doğuracak mıydın? Hı?
Anne, anne olmayı istemiştim.
Bana sordun mu peki?
Lütfen.
Ha? İzin aldın mı? Kim verdi sana bu cesareti? Kim? Söyle. Molly. Ona söyledin değil mi? Bu yüzden sana kendine iyi bak, vitaminlerini almayı ihmal etme dedi. Öyle mi? Nasıl cesaret edebildin ha? Benden saklayıp Molly'e söyledin demek, öyle mi? Haberi var mı Molly'nin? Haberi var mı Molly'nin dedim. Söyledi mi Molly'e? Söyledi mi ha? Söyledi mi? Söyledin. Söyledin değil mi? Aa! Anne olmak isterken annenle kavuşacaksın. Benden saklayıp ona söyledin demek ha? Bana yalan söyledin. O halde bana yalan söylemenin sonuçlarına da katlanacaksın. Molly'e söyledin ha? Ha?
Rajdip. Rajdip. Rajdip.
Doktor hanım, bu doksan dokuzuncu doğumunuz değil mi? Önceki doksan sekizinde yüzde yüz başarı oranınız var. İki doğum sonra tam yüzüncü olacak.
Evet ama bu hasta biraz zor. Bakalım.
Doktor hanım, bugüne kadar bu hastanede kimse yüzde yüzlük bir başarı elde edememişti. Ama dualarımız sizinle. Başaracaksınız.
Umarım. Bunun için elimden geleni yapacağım. Ama bunu kendi başarım için değil. Bu benim görevim.
Mole.
Molly'nin telefonu. Arabada unutmuş. Hastası arıyor galiba.
Mol, Mol,
Alo, Doktor Molly'nin telefonu, kendi şu anda meşgul. Acil bir durum varsa lütfen hastaneyi arayın. Adınız neydi?
K, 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 kuna, kuna, k, k.
Evet, kimsiniz?
Nandini,
Nandini. Ne oldu? İyi misin sen?
lütfen Molly'e söyle gelsin. Lütfen. Yaralıyım. Lütfen Kuna. Lütfen.
Anlamıyorum. Ne oldu Nandini? Neredesin sen?
Bilmiyorum. Et, et, etraf, etrafta ki, kimse yok. O, o orman alan.
Ormanlık alan mı?
Bilmiyorum. Patkar, Patkar,
Sesin kesiliyor Nandini. Bir daha söyle.
Patkar. Kütüphanesi lütfen.
Ne kütüphanesi? Pa- Anlam...
Patkar.
Alo, Nandini. Bekle. Mumbai'deki kütüphane. Kütüphane, kütüphane. P A P Patkar. Alo. Nandini, Patkar kütüphanesi mi?
Evet, evet.
Tamam tamam, bir yere kıpırdama. Hemen geliyorum ben, tamam mı?
Kuna, çabuk, çabuk ol. Lütfen. Çabuk, çabuk.
Peki, ameliyattan çıkınca bu mesajı ona iletin lütfen. Not alın lütfen. Arkadaşı Nandini yaralı. Onu, onu hastaneye getireceğim. Bir yere ayrılmasın lütfen.
Tamam efendim.
Nandini! Nandini! Nandini iyi misin?
Mu.
Mo Molly, Molly hastanede. Nandini, kurtulacaksın. Nandini, iyi olacaksın, endişelenme, tamam mı? Molly'e gidiyoruz. O, o seni iyileştirecek, tamam mı? Biraz, biraz daha dayan lütfen.
Doktor, karım nasıl?
Çok iyi, bebek de sağlıklı, endişelenmeyin.
Çok teşekkür ederim. Çok endişelenmiştim.
Doktor Molly varken gerilmenize hiç gerek yok. Bu arada bu doksan dokuzuncu doğumunuzdu. <laughs> Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun doktor.
Mandip, telefonu verir misin? Eşimi aramam lazım.
Eşiniz az önce aradı.
Tamam, şimdi döneceğim.
Size bir mesaj bıraktı.
Ne dedi?
Ee, arkadaşınız Nandini yaralanmış efendim. Hastaneye getiriyormuş. Bir yere ayrılmamanızı söyledi.
Nandini? Nesi var acaba? Kunal ne oldu?
Molly, acil bir durum var. Nandini kötü yaralanmış, ameliyata almamız lazım. Yoldayız şimdi. Hazır bekle, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Hemşire hanım, acil bir durum var. Ameliyathane hazır mı? Bakın hemen.
Tamam.
Ve söyleyin, anestezi uzmanı da beklesin beni orada, tamam mı? Herkes teyakkuzda olsun lütfen. Herkes. Ona bir şey olmasına izin veremem. Nandini'ye hiçbir şey olmayacak.
Nandini. Nandini uyan. Nandini. Uyan Nandini. Lütfen Nandini aç gözlerini. Nandini uyumaman lazım. Lütfen. Lütfen aç gözlerini Nandini. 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 Nandini uyan. Uyan Nandini. Uyan lütfen uyuma. Hadi aç gözlerini. Nandini. Nandini uyursan uyanamayabilirsin. Lütfen aç gözlerini. Aç gözlerini. Aç hadi. Kapatma, kapatma. Sakın kapatma.
İmran, çabuk çabuk sedye götür girişe. Yaşam destek kiti hazır olsun çabuk.
Konuş benimle Nandini. Uyumana izin vermeyeceğim. Aç gözlerini Nandini. Nandini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.